Herkese kocaman merhaba. Bugün size hayat kalitemi gerçekten değiştiren son zamanlardaki favori ürünümden bahsetmek istiyorum. Biliyorum hepimiz yoğun tempolu bir hayata sahibiz. Ekranlara bakmaktan yorgun düşen gözler, bazen de bir türlü geçmeyen o gözaltı şişlikleri. İşte bu yüzden bu ürüne bayılacaksınız. Bütün gün bilgisayar, telefon başındaysanız gözlerinizin ne kadar yorulduğunu biliyorum. Bu maske anında rahatlama sağlıyor ve gözlerinizi sıfırlıyor. Peki ben bu maskeyi genelde ne zaman kullanıyorum? Ben genellikle yatmadan hemen önce o son yorgunluğu atmak için kullanıyorum. Kullanımı çok basit. Temizlenmiş göz çevresine yerleştirin. on beş yirmi dakika keyfinize bakın. Eğer siz de göz çevresi bakımınıza hak ettiği değeri vermek istiyorsanız Atomy göz bandını listenin en başına ekleyin. Deneyenler veya denemek isteyenler yorumlarda bana haber versin. Bakalım bu mini spa seansına siz de benim kadar aşık olacak mısınız? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.